Enemies dropping into the A O. Kill confirmed, and we located the rest.
Biri çatıda, sağ üstte Tugin'in orada. Şey, aynen Tugin'in orada. Biri de aşağıda gösterdi.
Abi bende gözükmüyor. Çatı temiz duruyor.
Onlar o zaman ara, aradık ara katta bir yerdeler.
Evet aradalar.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Aşağıda gösteriyor, en sağda. Evin en, en sonunda. Yani en sonuncuda.
Orta kat mı en aşağı mı?
Burada burada.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Diğer arkadaşı paraşüt, bir de arkadaki markete gitmiş. Ee, suyun karşısındaki markete.
E ya para bulalım o zaman direkt gidelim biz de.
Aa, sniper bakıyor oradan. Bak orada.
İçeride canı yok. Ben gelemiyorum cluster attım diye de.
Target down. Marking the rest of them.
Easy oldu. Para var mı ya? Buradakilerden de alırız, var var.
Attım parayı.
Bu parayı atsana Murat abi, ben de alayım bir yere.
İkinize de varsa baboş birisi bassın da. Oğlum adam var lan burada.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Ay şu binadan nefret ediyorum ya.
Gas is closing in.
Bu çatıda mı bunlar ya bu?
Sağımdan biri kesiyor. Bir smoke daha attım.
Kill confirmed. We located the rest of them.
Ay salak var.
Diğer ikisi de çatıda.
Oha!
Bu evin içindeler.
Birisi strike.
Biri düşük, biri daha var sanki. Çok güzel. Var ya bir sniper.
Ha, biri geldi, biri geldi.
Canı sıfır. Ben şuşlar ya. Eyvallah.
Biri daha mı gelecek? Ses var.
Amına koyayım ya.
Şurayı bir kapatalım.
Uzak durun, düşmeyin de. U A V alacağım.
Bastım.
Requesting recon flyover.
Karşıya, karşıya at.
Ne?
Oradan sniper kesiyor.
Tamam.
Bak gördün mü?
Adam atladı.
Biri atladı abi.
Yanlış info vermeyeceğim.
Ha evet evet.
Canı sıfır ha.
Gitti o Team White. Y'yi basabil... Lan nerede? Murat orada. Murat yaşıyor mu? Ne yapıyorsun?
Enemy U A V in the area.
İki kişi var. İkisini de düşürdüm.
Tamam bitir o zaman gel baboş.
Siktirin gidin şimdi.
Biz direkt oynuyoruz, devam ediyoruz.
Bu nerede? Ya
Lan.
düşürdüğüm adam kalktı amına. Aa biri kaldırmış ya. Abi şu sis var ya sis. Sikeceğim ya. Gel de sigara içme.
X P boost is online.
Murat kaldırıyorum seni.
Enemy soldier incoming.
Teşekkürler.
Kanka şurada var.
Gas is moving.
O da sağdaki de da soldaki de.
Düşürdüm onu Tugi. Oy.
Amına koy sen oyna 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 bomba geldi bana.
Ben geldim ben. Hemen kaç abi.
Atamadım. Tamam abi.
Hunt them down.
İskender Büyük Türk lan bunlar. Orospu çocuğuna bir daha öyle Semtex at desem atamaz amına koyayım.
Birini çektim, biri peşimde.
Geliyorum yukarıya doğru.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
He senin amına koyarım vallahi. Siktir git.
Bravo.
Bir kişi kaldı, o da üstte kanki çatıda.
Fire sale is active. Target down. Marking the rest of them.
Gel kanki şuradan çıkacağız.
Good kill. Marking the
Ha Barış aldı birini.
Ya öyle binanın Allah belasını versin ya.
rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Benim buradalar herhalde.
Gösterdi mi? Ya bu ne?
X P'nin orada kanki. X P gelmiş aşağıya.
Ne İskender Büyükmüş bu amına.
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Barış abiye gidiyorum abi.
Get hunting. Resurgence is about to end.
Ben bunu da çektim, geliyorum hemen.
Make it count.
Barış onun çatısında oyna kanki.
Buradalar. Biri düşük.
Ha ikisi baktı. Canları yok ha.
Barış bomba geldi, kaçtım.
Ya of! Öldüm bir yere bak ya. Murat sudan karşıya atla. Geri kaç. Murat çatışma.
Orospu çocuğu.
Adam geldi Tugi markette.
Şeydeler bir de. Benzinlik de dolu.
You got gas moving in.
Eyvallah.
Bunlardan biri daha.
Head to the safe zone.
Vay be. İntikam alındı. İntikam is
Çok iyi. Murat'ı ben kaldırdım. Paramız var mı?
Çatınızdayım abi.
Bir tane U A V alak. Paramız çok.
Murat abi beni burada bak vurdum adamlar var.
Adam var.
Gel bunların silahlarını al. Barış abi burada seni oynayıp vururum var ha bak buralara gel ha bak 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 gel.
Nerede dostum? Hemen geldim.
Ten remain.
Pinkledim.
You're almost done here.
Alabilirdin ya. Ama ben parayı atayım silah alırsın.
Lan lan.
Peki.
Piç ya. Gelen beni vuruyor amına. Barış su sakat abi.
Lan market ya.
Bunun suyu sakat. Prison strike geldi. Kaç kaç kaç. Murat abiye doğru gel.
Düşürdüm onu.
Hava saldırısı geldi. Sağa kaçın köprüye.
Burası serbest, gelin abi. Çatıda birini düşürdüm de.
Sol kesiyor Murat abi.
Arkamızdan sıkıyor. O ne oğlum? Ananı sikim yine gittik.
Şurada ya. Tugi Tugi geliyor. Öbürü geliyor. Öbürü geliyor.
Gas is moving. Advise you head to the safe zone.
Tugi adam burada lan.
Four remaining.
Biri de yatık. Hadi lan.
Abi ikisi de yatık gel şunu vur şunu. Ya mermi
Barış sana geliyor.
Be advised, resurgence is
bitmese bu salağı da alıyordum.
Bir dakika bir dakika.
no longer active. This is for keeps.
Alırsan bitiyor Barış. Hemen e, o merdivenin orada.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ya Murat abi ben bu salağı da alıyordum ya.
İşte bu kadar ya.
All targets eliminated.
Mermi bitti izledim mi bilmiyorum ama.
<laughs> Olsun kanki, güzel oynadın. Killer de iyi.
İyi iyi.
Baksana adamın bulduğum silaha baksana, böyle silah mı olur ya?
Bende bir silah var kırk mermi ama. Armor kırmaya yetiyor düşürmeye yetmiyor.